Sevgili öğrenciler, Ev Akademisi YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle onuncu sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi ikinci ünite konularından birisi olan Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ve Gençler konusunu işleyeceğiz. Sevgili öğrenciler, bu dersimizde neler öğreneceğiz? bir. Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem İslam davetini kabul edenlerin çoğunluğu gençlerden oluşmaktaydı. iki. Müslüman olan gençlerin bir kısmı zengin ailelere mensuptu. üç. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gençlere özel bir önem vermiştir. dört. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gençleri ilgi alanlarına göre yönlendirmiştir. Birinci başlığımız Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem İslam davetini kabul edenlerin çoğunluğu gençlerden oluşmaktaydı. Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellem tebliği toplumun bütün kesimlerine yöneliktir. Genellikle onun çağrısına cevap verenlerin daha çok belli bir yaşı geçmiş kişiler olduğu düşünülür. Zannedildiğinin aksine Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem İslam davetine cevap verenlerin önemli bir kısmı gençlerden oluşmaktaydı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem İslam'ı tebliğ ederken toplumun yeniliğe açık, idealist ve enerjik kesimini oluşturan gençlerden büyük ölçüde destek almıştır. Mekke döneminde Müslüman olanlara baktığımızda elli yaşın üzerinde sadece birkaç kişinin olduğunu, geri kalan çoğunluğun ise otuz yaşın altında bulunduğunu görmekteyiz. Arkadaşlar, burada birçok sahabe efendimizin İslam'ı kabul etme yaşlarını yazdım ama sadece sizin de tanıdığınız bazı sahabe isimlerini zikredeceğim. Örneğin Hazreti Ali radıyallahu anh on yaşında, Hazreti Ömer'in oğlu Abdullah bin Ömer radıyallahu anh on üç yaşında, Zeyd bin Harise radıyallahu anh on beş yaşında, Zübeyir bin Avvam radıyallahu anh on altı yaşında, Erkam bin Ebil Erkam, Sa'd bin Ebi Vakkas radıyallahu anhuma ve Hazreti Ebu Bekir'in kızı Esma binti Ebi Bekir radıyallahu anha on yedi yaşında, Muaz bin Cebel ve Mus'ab bin Umeyr radıyallahu anhuma on sekiz yaşında, Hazreti Ali'nin ağabeyi Cafer bin Ebi Talip radıyallahu anh yirmi iki yaşında, Hazreti Osman, Ebu Hureyre ve Hazreti Ömer radıyallahu anhum ise yirmi beş ila otuz bir yaşları arasında İslam'ı kabul edip Müslüman olan gençlerden bazılarıdır.
Mekke döneminde olduğu gibi Medine'de de gençlerin İslam'a katılma oranlarının diğer toplum kesimlerine göre çoğunlukta olduğu görülür. Genç Müslümanlar arasında sadece erkekler değil, genç kız ve hanımlar da vardır. Örneğin Hazreti Ömer'in radıyallahu anh kız kardeşi Fatma radıyallahu anha, Hazreti Ebubekir radıyallahu anh'ın kızları Hazreti Esma radıyallahu anha ve Hazreti Ayşe radıyallahu anha sadece birkaç örnektir. İkinci başlığımız, Müslüman olan gençlerin bir kısmı zengin ailelere mensuptu. Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellem davetini kabul eden gençlerin bir kısmı Mekke'nin ileri gelen, itibarlı ve nüfuzlu zengin ailelerin çocuklarıydı. Bu gençler büyük zorluk ve sıkıntılara katlanarak Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem yanında yer almışlardı. Örneğin on sekiz yaşında Müslüman olan Mus'ab bin Umeyr radıyallahu anh, Mekke'nin ileri gelen zengin bir ailesinin çocuğuydu. Bir diğer örnek ise Kureyş'in ileri gelenlerinden Utbe bin Rebiya'nın oğlu Ebu Huzeyfe'dir radıyallahu anh. O da zenginlik ve bolluk içinde yaşayan bir gençti. Babasından sonra Kureyş'in liderlerinden biri olacaktı. Fakat o bütün bu zenginlik ve rahatlığı bırakarak Müslüman oldu ve Peygamberimizin yanında yer aldı. Bu Müslüman gençler Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellem İslam dinini tebliğ esnasında karşılaştığı zorluk ve sıkıntılı anlarında daima ona destek vermiş, İslam dininin yayılmasında en önemli görevlerde bulunmuşlardır. Üçüncü başlığımız, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gençlere özel bir önem vermiştir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem İslam'ın tebliği ve yayılması sürecinde kendine destek veren gençlere ayrı bir önem vermiştir. Peygamberimizin bütün çabası inançlı, ahlaklı, iffetli bir gençlik oluşturabilmektir. Bundan dolayı her fırsatta Allah gençliğini Allah'a itaatle geçiren genci sever. Allah tövbe eden genci sever. Yaşından dolayı bir ihtiyara ikramda bulunan genç için Allah ona ikram edecek kimseler hazırlar gibi pek çok hadisinde gençleri ahlaklı ve dindar olmaya yönlendirmiştir. Hatta Allah'ın arşının gölgesinden başka hiçbir gölgenin olmadığı o günde yedi sınıf insanın Allah'ın gölgesinde gölgeleneceğini buyurmuş ve bu hadiste ilk sıradakinin adaletli yönetici, ikinci sıradakinin ise Allah'a kulluk içinde serpilip büyüyen genç olduğunu bildirmiştir.
Dördüncü başlığımız Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gençleri ilgi alanlarına göre yönlendirmiştir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem gençlerin sorumluluk gerektiren en yüksek görevlere hazırlanmalarını onların en tabii hakkı olarak görüyordu. Bundan dolayı gençlere özel ilgi gösteriyor ve görevler üstlenmeleri hususunda onları sürekli teşvik ediyordu. Bu manada o, yirmi beş yaşında bir genç olan Mus'ab bin Umeyr'i Medine'ye öğretmen olarak göndermiş, Muaz bin Cebel'i ise henüz yirmi bir yaşındayken hem yönetici hem de öğretmen olarak Yemen'e tayin etmiştir. Rumlarla savaşması için hazırladığı ordunun başına da on sekiz yaşında olan Üsame bin Zeyd'i getirmiştir. Bu süreçte görev ve sorumluluğun bilincinde olan kumandanlar, alimler ve hakimler yetişmişse bu ancak Hazreti Peygamber'in teşviki sayesinde olmuştur. Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem kendilerine sağladığı imkanları en güzel şekilde değerlendiren gençlerin her biri de belli alanlarda kendilerini geliştirdiler. Hazreti Peygamber de bu gençleri en önemli görevlerde vazifelendirdi. Örneğin vahiy katiplerini genellikle gençler arasından seçti. Onlardan İslam'ı öğretmek için öğretmenler görevlendirdi. Peygamber Efendimiz genç sahabileri çoğu yaşlı sahabilerden oluşan ordulara komutan olarak tayin etmiştir. Yine pek çok gazvede sancağı bizzat gençlere vermiştir. Örneğin Tebük seferinde sancağı önce Zeyd bin Sabit radıyallahu anh'a vermiştir. yirmi yaşlarında olan Üsame bin Zeyd radıyallahu anh'ı ise Suriye'ye göndermek üzere hazırladığı orduya komutan olarak tayin etmiştir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Attab bin Esid radıyallahu anh'ı ise yirmi yaşlarındayken Mekke valisi olarak tayin edip ona maaş bağlamıştır. Sevgili öğrenciler, sonuç olarak Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem İslam'ı tebliğ etme sürecinde gençler önemli rol oynamışlardır. Gençler Hazreti Peygamber'in en zor anlarında onunla beraber olmuş, İslam'ın yayılışına katkı sağlamışlardır. Hazreti Peygamber de onlardaki yetenekleri görmüş ve onların iyi yetişebilmeleri için gerekli imkanları onlara sunmuştur. Bu gençler daha onun zamanındayken çok önemli görevlere atanmış ve bu vazifelerini en iyi şekilde yerine getirmişlerdir. Hatta Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellem vefatından sonra da içlerinden önemli yöneticiler, alimler, hakimler, öğretmenler ve ülkeleri fetheden komutanlar çıkmıştır. Sevgili öğrenciler, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet kalın.